Merhaba, Yeni Nesil Lider Akademimizin üçüncü ürünü, KOBİ sahiplerine özel Yeni Nesil Lider V I P Çözüm Paketi. KOBİ sahiplerine özel Yeni Nesil Lider V I P Çözüm Paketi minimum on yıl iş deneyimi ve ekibi olan iş insanlarına açıktır. Programımızın amacı, dünyada en karlı şirketlerin C E O'larının kullandığı olmazsa olmaz dokuz yeni nesil lider yetkinliğini zihin işleyişi içinde hizalanmasını sağlayarak öğretmek ve uygulamaya geçişini kolaylaştırmak. DİSK Liderlik Davranış Envanteri aracılığıyla KOBİ sahiplerine ve ekiplerine kazanan ekip kurmanın formülünü öğretmek, uygulamasını sağlamak ve yön vermek. Eski moda yöneticilikten taşıdığı davranış kalıplarını iş ortamında ve baskı ortamında ölçümleyerek yeni nesil lider kalıplarıyla yer değiştirmesini sağlamak. Yeniden yapılandırma ile şirketin, şirket sahibinin ve ekibinin performansını artırmak. Zemin ve ekibi sağlam bir yeni nesil lider olabilmen için programımız seni bekliyor.